Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir muhteşem resimleri geldi ee, ve e, o resimleri sizlerle paylaşmak istedim. Ve e, Demet Özdemir'in yeni projesi oldu ve röportaj verdi ve çok güzel karelerle resimlerini çektiler ve bu işte emeği e, geçen her bir arkadaşımıza teşekkürlerimizi bildiriyoruz. İster kameraman, ister e, giyim, ister saç, Demet Özdemir'le çok uğraştılar ve e, iyi bir resimler ortaya çıkardılar e, ve her, her birine e, ayrıca teşekkürlerimizi bildiriyoruz ve yepyeni resimlerin, yepyeni projelerin bir daha olmasını diliyoruz. Evet arkadaşlar ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere. Yeni sezonda Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ekranlarımıza gelecek Demet Özdemir bakalım nasıl bir sahneleri oynayacak. Ee, bizler de bakıp şahit olacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Umarım videom sizler için bilgilendirici ve hoşunuza giden bir video olmuştur. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım kanalımı izlersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.